Hepinize selam göllerim. Bugün em, Rusya vlog olarak üç iki olarak şey yapıyoruz. Merhaba hanımefendi. Merhaba. H and M yeni bir mağaza açmış ve onu gezeceğiz ve kardeşime alışveriş yapacağız. Abla ben bundan. Tamam. Bundan. Tamam. Bundan. Tamam. Bundan, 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 bundan. Bu kadar alamazsın. Alacağım. Şundan, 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 şundan da alacağız. Ya hayır. Ama tamam tamam ya alıyorum. Gel. <sighs> Giyim bakalım. Kabin, kabin, kabin. Kabin de benim evimden güzelmiş yani. Ben... Abla bunu alalım. Tamam tamam al ya, çok yakıştı zaten ikisi de. Kıyamıyorum. Bunu da giy. Ya bu kadar giymek yeter.